Bunu yıkma, sevmiyor.
Yasin abi.
Nasıl abi?
Vallahi.
Valla bunun için de dedi bak. Değil ki.
Yeşil soğan, maydanoz, nane ile böyle süslendirilen, taşlandırılan Urfa'mızın yöresi.
Ağzı açık. Aha, Şanlıurfa yöresine ait yani geleneksel yemeklerimizden biridir. Ağzı açık, ağzı yumuk, aya köftemiz, bir de içli köftemiz var. Etli semseğimiz var. Bu etli semseğin içi, bu içli köftenin içi, bu ağzı açığın içi, bu şey ağzı yumuğun içi, şunun.
Yanına firik pilavı ve taze yeşil biber, maydanoz, nane ile süslendirilen Urfa'ya has bir yemek. Miftahi tas kebabı var. Sadece Urfa'nın değil, dünyanın en eski mutfağına ait bir yemek. Bu yemek diğerlerinden farkı kısık ateşte ve 4-5 saat boyunca bu şekilde kapalı bir şekilde pişen bir yemek. Yanında özellikle firik kebabı, firik pilavı, taze yeşil soğan, maydanoz ve nane ile taçlandırılan bir yemeğimiz.
Sevdin mi bu işi? Bak sev.
Aynen evet.
Bu şey mi? Peynirli helva mı?
Peynirli helva.
Hangisi Seninki ne? Seninki? Seninki?
Yarım tereyağı, yarım zeytinyağı.
Bu da tatlı dolma.
İyi öyle başkanım.
Yiyen var mı?
Başkanım manası olsun. Biraz daha az koyun beni
Hadi bakalım daha koy, bir tane daha koy. Nasıl gidiyor?
Biz size ikram edelim.
Tas kebabı.
Evet, Antalya'da 35 il içerisinde üçüncülüğü elde ettik. Düğün yemekleri.
Bu bostana kim yaptı?
Ustalarımız yaptı.
Şanlıurfa 12 bin yıllık geçmişi olan bir şehir. Medeniyetlerin kesiştiği, medeniyetlerin yaşadığı ve birçok medeniyetin buraya çok özellikli şeyler bıraktığı bir şehir. Evet, bunlardan biri de lezzet. Bizde hem tabak olacak hem damak olacak bundan sonra. Çünkü turizme hizmet etmek için tabağa da ihtiyacımız var. Ama Urfa'nın gelişkin damağı gibi, Urfalı'nın gelişkin damağı gibi başka bir yer bulmak çok zor. Ve her bir Urfalı bir ses sanatkarı, konservatuarlarda yetişiyor. Ama her bir Urfalı aynı zamanda bir lezzet ustası, bir mutfak ustası. Bu nedenle de Şanlıurfa'nın gastronomide kendisini tanıtma noktasına alacağı yol çok fazla. Ben inanıyorum ki birçok turist sadece lezzet için, nasıl ki bugün Göbeklitepe'yi görmek için Şanlıurfa'ya geliyor, Baklı Gölü görmek için Şanlıurfa'ya geliyor, Halfeti'ye gitmek için, Takoran'a gitmek için veyahut da Harran'a gitmek için Şanlıurfa'ya geliyor. Eyüp Nebi'ye gitmek için Şanlıurfa'ya, Viranşehir'e geliyor. Şimdi lezzet için de gelecekler. Bu mutfağımızı geliştirmek adına burayı gastronomi merkezi ilan etmiştik. Karşıda hemen Kızılkoyun'u yeşerttik, hizmete sunduk. Daha üstünde de Atlılar Evi'ni aldık. Orayı da lokanta haline getireceğiz. Ve turizm rotası içerisinde çok önemli yeri olan mutfağı çok net bir şekilde, güzel bir şekilde ortaya koyacağız. Tarih şehri, kültür şehri, müzik şehri diyoruz, tarım şehri diyoruz. Şimdi her zaman iddia ettiğimiz bir husus var. Urfa'ya gelen tarihi bir mekanda, güzel bir sıra gecesi eşliğinde ve güzel bir lezzetle gününü, gecesini değerlendirmesi mümkün. Şanlıurfa'da üçü bir arada. Lezzet var, tarih var, müzik var. Bu nedenle de şu anda otellerimiz full dolu ve Urfa'mız Bu şekliyle de turizme hizmet edecek, örnek olacak.